Herkese günaydın. Kasabanın son doğum günü partisinden bazı baharatlı haberlerimiz var. Barış Baktaş, Yağmur'un doğum günü partisinde İçki konusunda biraz fazla cömert davranarak dikkatleri üzerine çekti. Gecenin en önemli olayı, tutkulu bir öpücükle halka açık bir sevgi gösterisi. Barış ve Yağmur dokuzuncu bulutun üzerinde gibi görünüyorlar ve partinin her yerine mutluluk saçıyorlar. Yağmur görevi üstlendi, doğum günü pastasını kesti ve kutlama da muhteşem görünüyordu. Doğum günü partisi özellikle Yağmur'u seven hayranları için göz ziyafeti yaşattı. Barış geri durmadı ve Yağmur'a olan aşkını dile getirmekten biraz kendini kaptırdı. Barış, "Yağmur sen benim bu hayattaki tek aşkımsın" diyerek herkesi hayrete düşürdü. Çiftin bir fotoğraftaki öpücüğü bugün medyada viral oldu. Hayranlar çok mutlu, bu güzel çifti iş başında izlemenin heyecanını paylaşıyorlar. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in öpüşme fotoğrafı hem şehrin hem de internetin gündeminde. Aşk dolu an. Hayranlardan çok sayıda olumlu tepki ve yorum aldı. Şimdi sizden haber almak istiyoruz. Bu sevimli çiftin herkesin önünde sevgi göstermesi hakkında düşünceleriniz neler? Aşağıdaki yorum kutusuna görüşlerinizi bırakın ve tartışma başlasın. Barış ve Yağmur'un manşete çıkma anına dair yorumlar yağıyor ve görünen o ki herkesin söyleyecek bir şeyi var. Hayranlar, kalp emojilerinden cesaret verici sözlere kadar bu güzel ikiliye olan sevgilerini gösteriyor. Kamuoyunun Barış ve Yağmur'un aşk hikayesinin yeşermeye devam etmesinden yana olduğu açık. Viral öpücük sadece sosyal medyayı heyecanlandırmakla kalmadı, aynı zamanda dünya çapındaki hayranların kalplerini de ısıttı. Tartışmalar ilerledikçe kesin olan bir şey var, Barış ve Yağmur izlenecek çift oldu. Bu büyüleyici aşk hikayesiyle ilgili daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin. Ve şehirdeki en son haberler için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.